Evet. Artık geçmişte yaşamıyorum. Gelecek kaygım da yok. Şu anda çok hayatım için sorun olabilecek bir dönemden geçiyorum. Yani eski Ayşe için söylüyorum bu çerçeveyi. Şu an Ayşe onu deneyim olarak görüyor.
Evet ya, çok keyifliydi. Gece yatarken düşünce izlemek, hani öyle uyumak. Bu sefer hani bir avcı gibi neyi yakalayacağım acaba?
Anda kalırsak zaten bizim için hayırlı olan en güzel şey oluyor. Yaşam sana hediyelerini vermeye başlıyor. İnsanlar seni anlıyor, hayat seni anlıyor. Bakıyorsun aslında anlatılamaz olan kendin misin yani, ben onu diyorum. Önce kendini bir düzelt. Bunu da ben Hayata Uyan'la başardım.
Ben iyi ki geldim Hayata Uyan'a. Kişi takip ettikçe, o ödevleri, egzersizleri, uygulamaları yaptıkça o bilinç oluşuyor. Zaten ondan sonrası yani biraz egzersizden sonra insan görüyor ki her şey yani göründüğünden farklı. Aslında çok kolaymış yani her şey.
Yaşadığın zamanı bütününü yaşamış oluyorsun. Sana verilmiş olan anın tamamını yaşamış oluyorsun. Düşüncelerden kurtulduğun kadar. Düşünceler yoksa düşünceler seni yönetiyor.
Hayata Uyan benim için bir dönüm noktası oldu diyebilirim yani. Hayatı yaşamadığımı orada anlamaya başladım.
Şükürler olsun, evet, Hayata Uyan beni gerçekten hayata uyandırdı. Hayatımın her adımını artık gözlemleyerek ilerlemeye başladım ve gözlem yaptıkça kendimdeki egomu, kendimdeki beni engelleyen düşünceleri, boş düşünceleri artık hayatımdan çıkarmayı öğrendim.
Ya muazzam bir şeymiş. Yüklerinden arınıyor insan. Boşuna yük, kamburumuz yükmüşüz biz de.